Tırmık şu anda kucağımda yatıyor. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Keyfi çok yerinde ama. Geldi böyle ilk önce yattı, sonra bu şekilde döndü. Çok tatlı. Acaba ne kadar görünüyor bilmiyorum da ışıktan böyle yatıyor. Keyfine çok düşkün. Az önce bir manita yapmış. Bizimle oranın arasında bir ev var. Siyah bir kedi var. Böyle tasmalı falan. Yan taraftan geliyor. Yan tarafta geliyor. Bir evden geliyor. Tırmıkla buluşuyorlar. Sahibi geldi. Ayırdık onları. Değil mi Tırmık? He? Değil mi? Anlaşabiliyorsunuz onunla. Anlaşıyorsunuz ha. Güzel anlaşıyorsunuz. Heh, bay bay da bakalım hadi. Gelirse ben sana gene kavuşturacağım size. Tamam. Hadi bay bay bakalım.